Kadro derinliğimiz için bugün çok mutluyum. 8 tane oyuncumuz eksikti arkadaşlar. 8 oyuncumuzun eksik olduğu bir maça çıktık. Kulübeyi şu anda saysam herhalde ilk 11 oynamayacakları takım çok az var. Öyle bir kulübe var halen de. Bu da gerçekten doğru yatırımlar yaptığımızı bize gösteriyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. 8 eksikte Fenerbahçe kulübesine bir bakarsanız Fenerbahçe'nin kadro derinliğini görürsünüz ki gurur duyuyoruz. Bütün oyuncularımızla gurur duyuyoruz. Kenarda bekleyen oyuncularımızın gol sevinçlerini gördüğüm zaman gerçekten duygulanıyorum. Tam bir Fenerbahçe ailesi olarak kenetlendik. Her zaman dediğim gibi geliyoruz ve inşallah bu serimiz de devam eder.
Acun Bey, iki sorum var. Birincisi Ali Şansalan 3,5-4 yıl sonra maç yönetti.
Evet.
Bugünkü performansı ile ilgili düşünceniz ve sizin bir çağrınız vardı. Yabancı hakem derbide olsun demiştiniz. Bununla ilgili bir başvurunuz olacak mı Sayın Başkan? Göreceksiniz demişti. Yarın bir başvuru yapacak mısınız ya da daha sonra derbi maçına ilgili düşüncenizi de rica ediyorum.
Bence maçta hakemlik bir konu yoktu. Konuşmamıza gerek yok. Hakemlik bir tartışma olmadı, bir şey olmadı. O yüzden hani hakemlik bir pozisyon olmadı. Hakem konusunu konuşmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu maç özelinde.
Hı hı.
Derbi için zaten başkanımız bu konuda gerekli açıklamayı yaptı biliyorsunuz. Ama onun üzerine benim söyleyeceğim şu olabilir. Rakip takımdan da Sayın İbrahim Hatipoğlu yabancı hakem konusunda sıcak baktıklarını söylemişti biliyorsunuz. Okan Buruk da teknik direktör bu konuda yabancı hakem konusunda sorun olmadığını söylemişti.
Maruf Güneş açıklama yapmıştı.
Evet, Maruf Güneş'ten de bir açıklama gelmişti. Aynı şekilde yani rakip takım şimdi sıcak bakıyoruz diyor. Biz de sıcak bakıyoruz. Bundan sonra tabii ki takdir federasyonumuzundur. Futbol Federasyonu bu konuyu değerlendirecek. Onlar doğru karar verecek diye düşünüyorum. Yani sonuçta biz bu konuda fikrimizi söyledik. Galatasaray cephesi de evet sıcak bakıyoruz. Yabancı hakem fark etmez. Hakemin iyisi olsun dedi. Federasyonumuzun en iyi hakemleri getirecek gücü zaten var. Dünyanın en önemli hakemlerinden bir grup gelip burada çok güzel bir şekilde maçı yönetebilir. Her zaman söylediğimiz gibi adalet istiyoruz. Adaleti de şu anda hani dünyanın en iyi hakemlerinin daha iyi sağlayacağını düşündüğümüz için başkanımızın zaten demeçlerini biliyorsunuz. Bu konuya bakış açımız belli.
Acun Bey, peki baktığınız zaman şöyle, hem Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'ın maçlarını bundan sonra yabancı hakemlerin yönetmesi gibi bir durum olabilir mi?
Teşekkür ediyorum. Evet. Bu şu anın sorusu değil bence. Yani inşallah bu konuda önce kararlar alınsın, ondan sonrasına bırakalım. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.